Türkiye'deki yüksek fiyatlarla ilgili videolar yaptım ve Avrupalı bunu yemez, Avrupalı uyanır. Hadi bizi kandırıyorsunuz, pahalılık, enflasyon bilmem ne diye makarna yiyiveririz, efendim kıyma yemeği veririz, tavuk yiyiveririz filan diye biz idare ediyoruz da Avrupalı yemez bu konuyu diye videolar yaptım. Hatırlayın arkadaşlar. Avrupa'nın her yerinde 10 euroya yemek, 1 euroya dondurma, 1 euroya bira içebilirsin dedim. Şimdi Avrupa'da işte videolar başladı Türkiye'nin pahalılığıyla alakalı. Hem de adamlar 3 yıl önceki fiyatlarla şimdiki fiyatları karşılaştırıyor. Ya euro bazında 3 katı 4 katı fiyatlar olmuş. Euro bazında işte. Yer mi yani? Sadece Türkler Yunanistan adalarına gitmiyorlar. Avrupalı da Yunan adalarına gidiyor. Sana gelmeyi veriyor. Çünkü Yunan adalarında veya Avrupa'da kriz var diye fiyat yükselmez, durgunluk var diye de fiyat düşmez.